Bir orospuluk var bu şehrin üstünde bu akşam. Adını koyamadığım doğru dürüst, tadına varamadığım, korkudan gözüne bakamadığım bir orospuluk. Boğaz olmuş ağır ağır sallıyor kalçalarını. Köprü olmuş ışıl ışıl bir gerdanlık takınmış kahpe boynuna. Hüzün olmuş oturmuş Arnavutköy'de bir garsoniyerin penceresine. Hasret olmuş ilişi vermiş kucağıma bin bir cilveyle. Rüzgar olup ince ince öpücükler kondurmadı her yerime. Çocukluk düşlerimden sıyrılıp gelen komşunun kızı. Yanağımdan öperken ölüyorum sandığım ortaokul aşkım. Resmi geçitte bütün foyalarım. Ölüyor muyum ne? Bir orospuluk var bu şehirde bu akşam. İliğimde, kemiğimde, her yerimde bir utanmak. Ne mümkün böyle bir durumda hayata tutunmak. Vazgeçip her şeyden kaçasım var bu şehirden yalın ayak. Kim bilir kaçıncı kez koşasım var ardıma bakmadan. Ben bu oyunda yokum ulan diye bağırarak. Yok yok. Bir orospuluk var bu şehirde bu akşam. Kaçarım kurtarırım yok. Başıma iş açacak. Bedavaya durduk yere beni zıvanadan çıkaracak. Kapısından içeri kimsenin girmediği bir meyhaneyim bu akşam. Bedeli neyse ödedim, kapattım kardeşim. Eski bir taş plak koydum gramofona. İğnesi tenimi çiziyor. Müzeyyen Hanım ruhumu. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Gemiler geçiyor çok uzak. Gemiler geçiyor yüzümü yalayarak. Sokak sokak sırtını dönüyor bana bu İstanbul. Sevişmek istiyorum, yorgunum başım ağrıyor diyor. Oldu o zaman boşanalım diyorum, hayatımı istiyor nafaka olarak. Bir vapurun leşi yatıyor Arnavutköy iskelesinde. Işıkları can çekişmede. Martılar almış ölümün kokusunu üşüşmüşler üzerine. Vapurun kanı akıyor şehrin sokaklarında. Kıpkızıl, ışıl ışıl.
Karışmış ortalık, vapurun katili aranıyor. Polis sabıka kaydından dört kişinin adını buluyor. Atilla Usta'dan eşkalini alıyorlar. Dördü de sabıkalı vapur katili. Ay seyre durmuş cümbüşün. Elektrik direkleri selama durmuş vapurun başında, karanlığı yaklaştırmıyorlar. İnsanlar, insanlar hiçbir şey olmamış gibi yapıyor. Aslında deli gibi korkuyorlar. Gözlerinden okunuyor. Benimse kılım kıpırdamıyor. Çok gördüm böyle cinayetleri. Bir orospuluk var bu şehirde bu akşam. Adını koyamadığım, tadına varamadığım, korkudan gözüne bakamadığım bir orospuluk. Ne kadar makyaj yapsanız da kapatamazsınız ruhunuzun pisliğini. Hepimizi çıkartıp apış arasından sokaklarına salmadım ulan bu şehir. Emmek için saldırdığımızda bereketli memelerine adam kayırmadı mı? Saldırtmadı mı üzerimize iti köpeği? Ezmedi mi bizi yavaş yavaş? Biz birkaç zibidi, bir avuç baldırı çıplak, birbirimizi omuzlayarak buz gibi yalnızlıklarda, bir umut ısınabilmek sevdasıyla sarılmadık mı ucuz şarap şişelerine? <laughs> Sarhoş olup kusmadık mı çeyizlik çarşafların üzerine? İçimizde çocukluk, çocukluk namına ne kaldıysa söküp ciğerlerimizden atmadık mı? Nihayet sevdalandığımızda bir kızın pırlanta yüreğine, onu da kendine benzetip orospu yapmadı mı bu İstanbul? Ah ulan koca şehir. Hepsi senin suçun. Beceriksizliğim, çaresizliğim. Bir orospuluğu var bu akşam bu şehrin. Adını koyamadığım, korkudan yüzüne bakamadığım bir orospuluk. Yok yok, başıma iş açacak. Benden önce de orospuydu İstanbul. Benden sonra da olacak.